Evet arkadaşlar videomuza geçmeden önce e, arama kısmına battan şey yazıp e, en son ona gördüğünüz gibi buraya tıklayıp arkadaşlar her hemen like atmışım like atıp şöyle göstereyim ne yapacağınızı abone olup arkadaşlar e, zil işaretinden tümünü seçerseniz beni çok mutlu edersiniz. Haydi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar battan şeyden video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hihi. Sezim dur kanka bundan sonra sen gelsin. Turan sen inşaat şeyi de almışsındır. Eee Turan tekten çık. Al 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 al. Sonra attı botu. Helal pot dönesin. Botta çok Helal at ver iki. Helal düş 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 düş. Ya at be, be, at bizi. Tamam kaç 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 kaç. Kaç. sana pöl atın. Pölünü alca pölünü alca. Yukarı sana Ya bu arada bu low at değilse ben de bir şey bilmiyorum. Ben de bir şey bilmiyorum ama low at. Kanka zaten kanka low Ayar aynı low bir... at'ın attığı videodaki aynı ayar. <laughs> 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 daha oğlum bu hafta. Pöl atacak şuna bak. şuna bak. Şöyle attan da direkt boost yap. Şöyle attı. Pot alıyor potları aldı. Bu bayağı pot aldı. Portta da bende senden bayağı önde. Tamam abi ben de onun potlarını aldım ki. Evet. Ne sandın? Bak dur bir daha adam uuu uh, çok fazla pot var. Obeiz değil, obeiz değil, obeiz değil. Yok, evinde. Evinde. O beyzi değil o beyzi değil o beyzi değil. Yok yok benim beyzimde kanka benim beyzimde. Helal yemedi. bu arada Luat seni salsızda keser salsız mı aldın? Hay kanka. Luat'ın salsız salsızda bok gibi. Gelinme kanka. Bu at kesersin kanka. Tam at Set kırma, set kırma, set kırma. şuna. Yemi yemi. Yedin mi? Dedim, yedim, yedim. ya. Tam ya. Aga, sen ya? dedin Aga, böyle, böyle. Sene, böyle at kafasına. atma, atma böyle Boşuna Sen direnci var. Huzur, düşür, Sana bakmıyorum, sana bakmıyorum, sana bakmıyor. Sıra aldım bilmiyor. Bak, bak şey içeceğim kanala bakıyorum biz. Bak, bak şey içeceğim bak DSK izliyor bak. Gördün mü? DSK izliyor. <laughs> Oltu kullanıyoruz. Şunu Bu teper çekilme. Sabına da verdiğinde nasıl da belli oluyor var ya. Cevizlik <laughs> ayı sahibiyle gelmiş haftaların çocuğu. Var var ya kesinlikle bunu kumar yapıyor helal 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 pölla çek pölla çek helal bi tane, aracığım, tane var bu arada luatun ayırı tam set kırmalık ayar bu arada <laughs> abi çok güzel olsak oraya ya ha. ha bu arada var mı var bak bak yedim ya Helal helal al teki al teki al teki Al teki Pöl atacak pöl atacak helal bir tane daha var 50 tane pölü <laughs> almış Kanka bir tane daha pölü var bir tane daha pölü var Helal şuna dala dala Şuna bak sana sağdan geliyor bak sağ yaparak sol yaparak geliyor sana Bak şuna adama boost yaparak git boost yaparak git Helal öyle, öyle Mutup kobra Necden ban mı yedi lan? Evet Banladım o suçuyla Kim banladı? Hızgücüm bitti hızgücüm bitti şuna Onda hızlıca kaç içiyor içiyor hızlı hiç fark atmadı hiç fark atmadı hiç fark atmadı içme içme hızlı hiç fark at kafana böyle atacak direkt burada kaç. kafana böyle atacak ama eğer apoyla kalmış apoyla atma ki potarı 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 ya bizde baya potar onları aldı o uh, hepsini aldı hepsini aldı sana bana sen potarı senin var ya bende de bir sürü potlar Sen de daha daha öyle bu arada potan. Uy. o da gitti, o da gitti. Bende lag çıktı lan durduk geri. Bu arada tuna ayarı çok iyi bence fazla yaklaşma Aynen ben sanırım Luat'ın ayarı çok iyi. Luat, Luat, Luat. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Yaşlı! <laughs> <laughs> Ulan zengin oldun! Üç, dört, yedi, ay üç, dört! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're irresponsible Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'ma make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause that's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it. and maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? No, they don't give a damn. You got what I'm saying. I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts—they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth. Before I do more, speak out. It's about to hit Never gonna make it. There's no way that you. But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. No more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you as long as you're dreaming gonna make it. There's no way that you make it. I'm my chip, man. I got this, you yeah. 我。Cool. Presence of greatness, I make it hot for you. Pass the rock to me, block it, I run with it Here for the game and all the pussy that come with it So full of focus, I'm insisting on keeping it going The franchise, I exist in a league of my own Expect attention, I'm familiar with being ignored The true back, can lock and and close to the door Brick Wall in the road, I won't move The king, I'm like Roy in the ring, I can't lose Show the face, of a compare to man You wanna watch? Motherfucker, I ain't hard to find I holla back, nigga Can't be touched, can They move. Feels like a lion. Got nothing to prove. Stopping us, a hot damn move. God in my corner. Nigga can't lose. Try to take me out, my hot damn shoes. See how quick I drop up and get you bitches to blues. They gon' see you on a hot damn move. And I ain't leaving nothing. Mixing me to the crime, not a print, not a hot damn clue Beating these niggas down is what I came to do, and I ain't playing by a hot damn rule Shaking you niggas down if you ain't paying your dues We passing up your block and ooh My screws are loose Don't call my hair cause you gon' make me act a hot damn fool Dead discussion You will not win cause I will not lose başladı. Geliyorum. Nerede? Naka. Noms 2. Noms 2. Şu anda kanka. Şu anda infoluk bir şey yok ama. Kanka sağlıyymış. Ona göre oyna. Almak Kanka su suyun yok mu? Uy be helal sana lan. Uçuyorum. At ender at içeriye. Lan iki kişi kestim aldığım şey yayla kask ya. Öldüm. Öldüm. Gemi net. Öldü öldü. Batu abi ne Bakın ananı sikiyim. üç hemen çör müsün kanka? Kişiler 3 Geldik rahat. Nerede ama Halime bak öldüm. O. Bela ha? olmamayı bilmiyor. Gidi. Evet, gidi. Evet. Şey, kaktır, dede eve sak dede. Tek attım kestim adamı. Dedektan. Ne geliyor? Başlamadı ki ya. Başladı. Ha şimdi başladı. Tamam abi. Al tamam, bari yüz kalk girseydin azıcık. Lan. Arı bir Gel çıkma kalk da tarzın. Ben o kadar zengin değilim. Ben zenginim. 9 çık <laughs> kalk girmişler abi. <laughs> şimdi fark ettim. Ama ben de yeni fark ettim lan. Yüz kalk atsa fark etmezdi şey değil mi? Asaf'ın pingi ben... var bu arada. Havada falan takılı kalıyor. Asaf ileri lag çıkartıyor oğlum yok O lagla oynuyor. Piç ha Asaf. Ayıp Öldün hadi öldü. yallah. Asaf pot. Asaf nasıl pot atmıyor? Yaman yayın aç. Yaman görmem lazım. Bu... Yaman çok kadın. Şu an Neden? Öldü. Böyle izleyeceğim. Ben baktım. Geldi oyun. Geldi adam. Nerede? Dokunamıyor kanka ne? zaten. Zehriye başlı Zaten zaten. Aa nasıl görüyor? Köpeği görüyor mu? Değil değil. Ev. Hiç dramaya gitmedi. Ev. Evet. Bilmiyorum. <Sessizlik> Aha indirip ay attım. Gel. <laughs> Anlatak verin al. Allah Türkçe yapmış lan kanka şeyine Girdin Orta mi? Orta kullanıyor. Ver kalk ulan girdim. Orta kullanıyorlar. Ver kalk salak ya. Boş. Kesersin. Üşüyorum ben. Gel geldim. Lan. Sen Helal. zaten mal. Ve beleş eşliği kafa. Beleş. Beleş. Ha. Beleş malı severim. Neyse dedim. Bir dakika şunu. Kutu atana. Tamam. Jet gözü lan. Vallahi videoyu alacağım kanka. Ya, çekmemiş Yana. işte ya. Biliyordum kanka. Videoyu aldım atacağım ki. Aa ben ne ki? Aa, ne ki? çekeceğim diye diye dedin kanka. Tuna'nın soliden korku. Aa çete Tuna'nın soliden korkuşu diye video atacağım. İyi kanka tekrar <laughs> atıyorum kanka 170 canlı kastan kanka 170 canı kasılan. Hayır hayır hayır. Oh kaçtım. <laughs> kestim oğlum mi? Kesiyorum yani. Niye kanka bizi çekmek var ki? Ya onu demeye çalışıyorum. Niye çekmek? Tek cizlik kanka o zaman. Aa tek de. Ben sonra yani kendi mi bitireyim ya? Bu kadar kolay. Aa Gelirim kanka, bir dakika bir seçim mi düzeltiyorum ben şimdi. Adam bir hit yaptı lan, ne dedi? CHP'm yitmiş. Aga tam kesemezsin zaten. Dettir ispat, öldü. Aga patladı. Ha. CHP patladı, dikenler var. Bir şey ah. diyeyim, bir hit atsa CHP'm yoktu. Allah. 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 Bir şey diyeyim mi? Bir hit atsa CHP'm patlamıştı. Tek bir hitine bakıyordum. izlemeyeceğim ben kendim gülüyorum <gülüyor> Ne ne İsmi neydi lan çocuğum Kimle gireyim Mart, evet, <laughs> hmm. Kimle girsek oğlum Dark Blade 90 bunlar kim Inight X kanka bu şeydi lan Rekt işte bu çocuk hatırlıyor hmm. O çocukla hayatta girme o çocuk orada <laughs> yalnız onun sayesinde kesti ya. Ya oğlum kesmiş hiçbir şey almadık ki. <laughs> Bunu ben aldım lan, yayda <laughs> <de ne aldım? gülüyor> <laughs> bir şey almıştı hatırlamıyorum. Vay <laughs> Ejel, vay Ejel. Nasıl oynuyor? Hangi alçak? Çöp. <laughs> çöp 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 çöp, çöp çöp. Girdim. <laughs> Girdim beyler. Vay amma. Ölmedi, güzel. <laughs> <laughs> Başka şey. <laughs> Geliyorum. Ya, bunu oyun konserin önünde önünde koşuyor kanka. Abi oltası var. Hı. Bak kanka, bak kanka sağ sol yaparız. Su koy su koy oraya su koy oraya oraya su koy. Geldi. Hayır. Oraya... Hayır. Su koy kamera. Sağ tık, bas sağ tık, bas sağ tık, bas. Öldüm ki. A koy. A koy. A koy. Öldüm. Bir tane. Abi. Abi bu ne bak. abi? Şaka ben mısın sen ya? ya? Çok hata yaptım. Fark. Ben sana söyleyeyim. Sen. E, bak. Ben sana. Bir <laughs> söylüyorum. Sen boyayın. İzlediğiniz